Cübn korkaklık demektir. Gadabın, sert davranmanın lüzumlu miktarına şecaat denir. Lüzumundan az olmasına, zayıf olmasına cübn denir. Cübn kötü huydur. İmâm-ı Muhammed bin İdris Şâfi'î rahimehullahü teâlâ buyuruyor ki, şecaat göstermek lazım olan yerde korkaklık yapan kimse eşeğe benzer. Tarziye verilen kimse razı olmazsa şeytana benzer. Korkak olan kimse zevcesine ve akrabasına karşı gayretsizlik ve hamiyyetsizlik gösterir. Onları koruyamaz. Zillete ve zulme boyun eğer. Haram işleyeni görünce susar. Başkalarının malına tamah eder. İşinde sebat etmez. Verilen vazifenin ehemmiyetini anlamaz. Allahü Teala Tevbe suresinde şecaati, kahramanlığı övüyor. Nur suresinde zina edenlere had cezası verilmesinde merhamet olunmamasını emrediyor. Hadis-i şerifte sevgili kızım Fatıma hırsızlık ederse elini keserim buyuruldu. Allahü Teala Feth suresinde eshab-ı kirama radıyallahu teala anhum ecmaîn kâfirlere gadab ederler, harpte sert davranırlar diyerek övmektedir. Tevbe suresi yetmiş dördüncü ayeti kerimesinin meali âlisi kâfirlere karşı sert ol. Yani saldırdıkları zaman korkmadır. Bir hadis-i şerifte ümmetimin hayırlısı demir gibi dayanıklı olanıdır buyuruldu. İslam'a ve Müslümanlara düşmanlık edenlere, saldıranlara karşı sert olmak lazımdır. Bunlara karşı korkak olmak caiz değildir. Korkarak kaçmak Allahü Teala'nın takdirini değiştirmez. Ecel gelince Azrail aleyhisselam insanın nerede olursa olsun bulur. Kendini tehlikeye atmak da caiz değildir. Tehlikeli yerde yalnız kalmak, yalnız yürümek günahtır.